Oyun akıllısı kanalında Minecraft çekeceğiz. Başta Minecraft de şey hmm, Clash of Clans çekeceğiz. Ee, ben çok ilerle, ilerlemişim. Çok. Aman çok. Gördüğünüz altmış sekiz seviyeyim. Şimdi arkadaşlar <clears throat> ben bu seviyeden başlayacağım. Şimdi ben küçük seviyeler oynayamıyorum. Alınmır. Bacarmır. Bacarmıram. Yapamıyorum. Şimdi bir tane ulduz yapmalıyız. Bana ben çabuk bunları yapayım. Yapayım yapayım. Oh, cüydüymüş. Bir tane belediye binası çölde olan bir tane o şey aktarıyorum. Ki şurada bileyim. Şey, bir ulduz kazanabileyim. Ya para gitsin, para bol. bir milyon pulum var. Koyacaksın. Ee, <clears throat> buna saldırır adamla ama adamım yok ki. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, çabuk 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 çabuk. Biraz da ama ben ayarlardan sonra tabii sorundan zaten. Evet, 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 evet. Hayda. Çabuk, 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 çabuk. Hadi, hadi oğlum, hadi, hadi yapabilirsin, hadi. Ah, bir türlü çıkmadı ya. Arkadaşlar ben tapayım, geri dönüyorum, tamam. Ve arkadaşlar taptım bir tane ya. Gördüğünüz gibi. Burada. Tam bak burada. İnşallah saldırmazlar. Oo, saldırmıyorlar. Ben bakırasın. Yani siz bunu oturup bakınız. Size yormayayım. Kırılsın, ben geliyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar, kırdı ve gördüğünüz gibi iki yüz tane iki yüz bin iki yüz bin iki yüz bin aldık. Para ve eksi aldık. Şimdi siz isterseniz klan clash'inden onları kendimize fışt fışt getirelim. iki yüz bin güzel. iki milyon paramız var. İsterseniz bir daha tam hücum edelim. Ordumu kuruyorum ben. yirmi tane dev, üç dört tane bundan, bir tane bak iki tane çok oldu. Ejderhalardan istediğimi. Hadi bir okçulardan çok olarak.
Ay. Aha. Bitmiş ya. Arkadaşlar yine ben başlayayım. Bunlar hepsi kutarsın, ben geliyorum, tamam mı? Bay bay. Evet arkadaşlar, bu oyuncular bana bestir. Şimdi bir tane savaşı girelim. Alırız yahu. Kolay. Hmm. Şimdi arkadaşlar bakın, tam bak buraya bir de buraya. Sonra bir tane buraya öfke atalım. İki, iki perlere gönderelim. Bunları gönderelim. Askerlerimin yarısından çok gitti. Bence alabiliriz. Ay. Vurma lan. Ay da bak. Şifacımızı aldı. Hoşbəxt olduk. Hayda. Bu da buradan çıxdı. Bu da buradan çıxdı. İşte, işe düşdü. Barbar neyini sen barbar? Çuf çuf. Sonra barbar kaldı. Ta. Ta. Hı. Bakın. Ay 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 ay. Ay ay ay. Alamadık arkadaşlar. Ne yapalım? Zaten yenildik.
Bir yıldız aldık. Yeterli yeterli ev. Tamam. Şimdi evvelki taktiğimize geri dönüyoruz. Bir tane bildiğim biraz çölüyor. Olmaz mı? Lazım, lazım olmayan lazım olmayan da axtarırıq. Hə, ham bütün bəzi biraz çöldə, çöldə olur. Bunun bəldi biraz çöldə. Ama nerede? İşte burada. Bir tane bir tane yeter. Hatta tez geçsin diye bir tane daha büyüdü, tamam. Bayağı bir şey verdi. Bir dakika arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar e, şeylerim arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir tane adamlar koyayım. Onlar olmaya başlasın. Ay ay. Bunlar olsun. Bunlar olsun, ben geliyorum, tamam mı? Bay bay. Gitti. Merhaba arkadaşlar. Geri döndüm. Bu kadar oyuncu yeter bana. Yine T başına aktaralım. Bunu alamayız. Adamı çağırdı. Alamayız. <sighs> Alamayız. Hmm, videonun yarısıyla ancak buna gitti arkadaşlar. Üf, başım kaşındı. <clears throat> Ne kadar oldu? Kafam yoruldu. Kafam kafam yoruldu. Video dokuz dakika olmuş be ya. Uf.
<clears throat> Güzel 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 güzel. Çabuk ol oğlum be ya. Bir tane bir tane de mi olmaz? Bir tane bile olmaz. Arkadaşlar en iyisi ben bulayım geleyim, tamam mı? Bay bay. İki dakikaya gelirim. Evet arkadaşlar, bir tane yer taptım, şimdi oraya saldırıyorum. E, yürü git lan, yürü git. Evet evet. Hayda, yine alamadık. Aldık mı yoksa? Ah. Bakıyoruz. Aldık böyle aslında. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar bu belediye binasını da alayım. <clears throat> Kurtaracağım. Yani hızlı e, şey adına ulduz kasmanın yöntemlerinden biri. Düz biraz para kaybediyorsun ama yine geliyor gördüğünüz gibi. Yani hem seviyenizi de rahat büyütebilirsiniz. Adam çok işlətmiş, işlətmirsiniz. Anladım. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu arada arkadaşlar YouTube'da bana abone, bana abone olmayı, bana abone olmayı unutmayın ve videolarımıza videolarıma like atmayı da unutmayın. Tamam. Yaxşı. Bay bay.